KIŞ FAZLA KİLO MEVSİMİ OLMASIN. Kış aylarında soğuyan havalar kişilerin kapalı mekanlarda fazla vakit geçirmesine ve daha az hareket etmesine yol açıyor. Metabolizma ise soğuğa karşı vücudu koruma altına aldığı için daha yavaş çalışmaya başlıyor. Tüm bu olanlara bir de kış aylarının getirdiği kasvetin eklenmesi kişilerin depresyon belirtileriyle karşılaşmasına ve daha fazla yeme eğilimi göstermesine neden olabiliyor. Bu durumda kilo artışına zemin hazırlayabiliyor. Kış mevsimiyle birlikte dondurucu soğuk havalar kapalı ortamlarda daha fazla vakit geçirilmesine ve günlük hareketlerin azalmasına yol açıyor. Bu da açık havadaki vaktin kısıtlanmasına ve yemeğe ayrılan sürenin artmasına neden olabiliyor. Soğuk havalarda vücut ısısını koruyabilmek için diğer zamanlara göre daha fazla enerjiye ihtiyaç duyuyor ve beyine daha fazla acıkma sinyali gönderiyor. Bu durum kışın yeme ihtiyacının artmasındaki diğer sebepler arasında sayılıyor. Artan yeme ihtiyacı ise kişilerin daha çok karbonhidratlı yiyeceklere yönelmesine zemin hazırlıyor. Bu nedenle kış aylarında kilo artışı yaşamamak için bazı noktalara da dikkat etmek gerekir. Bunları sayacak olursak, kışın mevsimine uygun meyve ve sebzeler tüketilmeli. Güne sağlam bir kahvaltı ile başlamalı. Günde en az 1,5 litre su içmek şart. C vitamini, protein ve demir içeren gıdalar sofradan eksik edilmemeli. Kuru baklagil, yağlı tohumlar ve posalı meyvelerin tüketimi de oldukça önemli. Daha güçlü bir bağışıklık sistemi için probiyotiklere yer açmak gerekir. Bilinçsiz vitaminin takviyesine dikkat etmeli, aşırıya gitmemeli. Haftanın 3 günü mutlak suretle egzersiz yapmalı, enerji ihtiyacı karbonhidratlı yiyeceklere yönlenmemek gerekir. Güneş ışınları değerlendirilmeli. Video içeriği bilgilendirme amaçlıdır. Tanı ve tedavi için mutlaka doktorunuza başvurunuz. Herkese sağlıklı günler dileğiyle. Hoşça kalın.
Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir ve yeni videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.